Evet efendim, Göller ve Güller Diyarı, Teke yöresinin başkenti Burdur'un Oğuz boylarından yirmi dört boyun adını taşıyan Büğdüz köyündeyiz. Büğdüz köyünde e, eski nostalji dokuma etimiz hala devam ediyor. Şu anda yanımızda bir teyzemiz var. Seni bir tanıyalım teyzem. Kameraya doğru dön. Seni bir tanıyalım.
Büğdüz köyünden Halil Candan'ın başkanın annesiyim. Oldum bittim bunu dokuyorum.
İsmin ne, bir de onu alalım.
Kadriye Candan yedi yaşından beri dokuyorum bunu.
Bunu nasıl dokuyorsun? Kısaca bir anlatsana bize. Neler bir genel olarak ne yapıyoruz?
Oğlum bunu dokuyor, memurlar götürüyor, sanatçılar götürüyor.
Ee, o tamam da hani dokuma şekli nasıl, ip, ilmek nasıl, onu soruyorum.
İşte ilmeğe bak gösterin, ahıcık böyle ediyorsun. Alın fotoğrafım işte bu.
Tamam.
Bu böyle dokurun. İşte küçükken alıştım bunu. Halı dokudum. Halıları tezgahlar pek iş etmedi. Kalktım. Buna başladım. Halıdan iyiymiş bu.
Evet.
Dokuşum altmış, yetmiş. Bıcı bıcık fazla dersem seksen.
Hı hı.
Modele göre, modele göre altmış şimdi. Bu model altmış.
Şu anda altmış.
Bir torba altmış.
E bu altmış ne?
Yani
İlmek ölçüsü mü? Nedir bu altmıştan bahsettiniz?
altmış liraya dokuyorsun yani.
Ha, altmış T L. Ha, fiyat olarak altmış lira.
altmış milyona. Hı. Fiyat olarak öyle dokuyorsun. Yani teli de yüz sekiz. Bu, bu altmış liraya dokudum yüz sekiz.
yüz sekiz. altmış liraya dokuduğunuz yüz sekiz tel, seksen liraya dokuduğunuz kaç tel?
Hı. Onu yüz on, yüz on beşe varır.
yüz on beş tel ciddi olarak şey yapıyorsunuz.
Hı. Tabii kocamanı Kur'an geçecek torba.
Hı hı.
Kur'an doku vereceğim torba yüz on beş T L'dir.
Kaç çeşit torba dokuyor? Mesela Kur'an torbası şudur budur. Nasıl sınıflandırıyorsunuz onu? Ne, ne gibi torbalar dokuyor?
Yani o model ayrı, o modelden dokurun. Başka bir yörük torbası vardır.
Hı hı.
Onu da dokurdum aslı evvelden.
Hı.
Şimdi ne edeceksin dediler kızlar, bir insana gitmeye bu, iki üç insana herkese veriyor.
Evet.
Tabii ekser Azizeller alıyor.
Evet.
Hastaneye gidiyor. Geçen sene yedi tane hastanede hemşeri götürdü.
Evet.
Hemşeriler yine dediler beş tane eriştirmedi. Bundan karı onlara dokuyacak. Model geniş.
Hı hı.
Kur'an sıkacak. Hastaneye dokuyacaksın.
Hı hı.
İşte hemşeriler alıyor oğlum böyle. Böyle dokup gidiyor. Model işte bu.
Tamam.
Modelini kocaman dokursam kıyılarına acık başka çeşit model koyuyorsun. Şunu koyuyorsun.
Hı hı.
Hunu, hunu koyuyorsun.
Evet.
Öyle dokuyorsun. Tabii gülünü öyle dokursam öyle dokuyorsun. Ondan ister daha eskiyi.
Bunu bir kafanda projesi mi var mı yok de bir örneği var mı?
Modeli aynı kendimde.
Kafandan dokuyorsun yani.
Kafamdan modelini öğrendim. Kafamdan dokuyorsun. Eskiden kendim çiziyordum bunu. Yine çiziyorsun da.
Hı hı.
Fazla yürüyemedim. İki taneler yürüdüğüm için. Geline bir torba veriyorsun. Üç tane astırıyorsun.
Hı
Bir daha veriyorsun geline. Ona yardım ettiriyorsun.
hı. Peki teşekkür ediyoruz. Buradan sevdiklerine bir şey iletmek istiyor musun?
Sevdiklerime, herkese, umum şehitlerin annelerine hepsine selam.
Aleykümselam.
Hepsine, hükümetimizin her şeysine selam.
Evet, biraz da anılarımızı tazeleyelim dedik. Şimdi teyzem diyor ki sen küçükken bir anın vardı diyor. Bir anlatsın da ben neler yaşamışım. Bir de kendimle, kendimi ondan dinleyeyim.
Temiz idin, güzel idin, kaşın gözün toplum bir çocuğudun.
Allah razı olsun.
Sadece e, bir arkadaş sana sanardın, oraya giderdin, oraya giderdin. Bizim eve gelmişsin.
Evet.
Benim de bir yengelim vardı o zaman.
Evet.
Yengelinin gayrılası iç içindeki yerde açıyormuş kapılar.
He.
Girmiş yatmışım. Aa ben aa, gelin hemen girdi. Aa benim evde bir çocuk var dedi.
<laughs> Evet.
Abdullah abi hanımı. O bir baktık. O bu hocanın oğlu. Hocanın oğlu dedik. Neyse evvel bu kadar telefon mu var?
Evet.
Çıktık. Abdullah'ımı yolladık. Küçük Halil, Başkan Halil'imi yolladık bilmem. Herhalde Başkan Halil gitti seni aramaya oğullara.
Evet.
Annen geli. Hani salmadık seni.
Öyle bir anı var diyorsunuz yani.
Senin salmadık seni laf ettiren derken burada başkan gitti, oğlum başkan. Aradı buldu geldi seni anan gelip götürdüler.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Hı.
Şimdi bir de teyzemin Büğdüz köyüne yazmış olduğu şiir var.
Koca bağ başında gümbüre göter. Yaparsa kırkılmış yeniden biter. Bu ayrılık bana ölümden beter Ahmet dayın öldü de.
Başka var mı?
Yokuş başından gider yolumuz, büyüdüz bağında açılır gülümüz. Bu giderse bu ölümler böyle. Ne diyen oğlum? Ha.